Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersimize daha hoş geldiniz.
Bu bölümde sizinle formamızı tamamlıyoruz.
Evet sevgili örgü severler, diğer kolumuz için biz sarı ipimizde yine birinci bölümde yaptığımız tüm işlemi yine 160 ilmeğimizi attık şişimize ve 160 ilmeğin yine ortadaki 44 ilmeğini bulduk ve kenarlara tabii 58 ilmek ayırmıştık. Dolayısıyla siz birinci videoyu sadece sarı ipinizi atarak birebir aynı çalışabilirsiniz bu bölüme kadar. Çünkü bu bölümden sonra şimdi zıt işlem olduğu için ben bunu biraz daha detaylı göstermek istiyorum. Buradaki işlemimiz yine aynı, 160 ilmeği atıyoruz, 40, 58 58, ortayı 44 ayırıyoruz ve birer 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 64 ilmek oluncaya kadar burası dahil ediyoruz buralardan ve buradaki kol genişlik bölümümüzü arttırma yapmadan çok kolay bir yöntemle gerçekleştirmiş oluyoruz. Daha sonra 64 ilmeğimize ulaştığımızda bu kez geri dönmeler başlıyor ve geri dönmelerde de tekrar bir tek bir çift alarak, onu da zaten yazılı da ben anlatmıştım. Oradan rakamları takip ederek yaparsanız birebir aynı ölçüyü tekrar tutturacağız. Hiçbir sorun olmayacak. Ve bütün bu işlemimiz, dönme işlemimiz bittikten sonra aynı diğer öndeki kırmızı bölümdeki gibi bakın. Böyle baktığımız zaman birebir biz buradaki ölçümüzü de yakalamış olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi örerek de zaten burada bir 16 dişimiz vardı. Örerek buradaki, yani şuradan sayarak 2, 4, 6 diye sayıyorsunuz. Renklerden takip edebiliyorsunuz. O kırmızı renkten itibaren sayıyorsunuz. Sarıdan başlayarak. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bakın burada yaka bitiştiği için burayı da 16 dişe kadar dümdüz örüyoruz. Hiçbir işlemi yok. Yani kol oyuntumuz bittikten sonra 16 dişte hazırladık ve bitirdik. Şimdi burada ters işlem yapılacak. Şişimde ben ön yüzüm burasıydı ve buradan dönerek ikişer ilmek bırakmıştım. Şimdi ters işlemde de tam tersi yapılacak. Bu kez buradan, yani bunun sağından başlamamıza rağmen burada da soldan başlayarak yapıyoruz. Ve biz böyle katladığımızda bunu, tabii bu bunun ters yerine denk gelmesi lazım. Dolayısıyla buradaki işlemler arka yüzde yapılmak zorunda. İster istemez öyle oluyor. Bir taraf ön yüzde, diğer taraf her zaman arkada işlem yapılmak zorunda. Şimdi onun için ben 16 dişimi tamamladım. Fakat arkaya geçebilmek için tabii buradan şimdi bir sıra daha örerek yapacağız bunu. Ve dolayısıyla şimdi burada ön yüzden arka yüze geçmek için sıra sonuna kadar örüyoruz.
Ve daha sonra bizim buradaki dönmelerimiz de başlayacak. Evet, şimdi biz örerek arka yüze geldik. Ve ilk işlemimizde sadece buradan 80 tane ilmek örüp geri dönüyoruz. Henüz 1 2 2 bırakmaları daha sonraki sırada başlayacağız. Şimdi biz bir 80 ilmek örüyoruz. Tekrar örerek başa geliyoruz. Ve onun devamında da 78 ilmek örerek aynı zamanda ikişerli bırakmalara da başlayacağız. Ve bunu arka yüzden başlattığımız için de direkt bizim zaten zıt yönümüzde çıkmış olacak. Şimdi biz 80 ilmeğimizi örelim, geri dönelim full sıramızı tekrar başa ve ön yüze geldiğimizde bu kez 78 ilmek örüyoruz ve orada tekrar buluşuyoruz. Evet, şimdi arka yüzdeyiz. Burası arka yüzümüz ve 80 tane ilmeğimizi ördük. Örneğimizi çeviriyoruz ve gerisin geri örüyoruz. Burası bluzumuzun arka tarafı olarak beklemeye alınacak. Burası da ön kısmı olacak. Çünkü burada katladığımız zaman ön yüzde buranın zıt yöne düşmesi için buradaki işlemleri biz mecburen arkadan yapıyoruz. Çünkü burada önden yapmıştık. Dolayısıyla şimdi 80 ilmeği ördükten sonra arka yüzden geri dönüyoruz tekrar. Evet, şimdi arka yüze döndük. <clears throat> Ve şimdi 78 tane ilmek örüp tekrar geri dönüyoruz. Yani bir önceki sırada 80 örmüştük. Şimdi 2 tane örmeden geri dönmelerimiz de başlayacak. Ve her giriş dönüşte arka yüzden ikişer tane daha yaka için dönmede, iki tane daha örmeden döneceğiz. Önde biz yaklaşık 30 tane o şekilde yakaya ayırmıştık. Şimdi 2 ile başlıyoruz ve 30'a kadar bu şekilde ikişer ikişer yakamız için örmeden dönmeler yapacağız tekrar. Evet, şimdi arka yüzden 78 tane ördüm. 2 tane örmeden tekrar gerisin geriye dönüyorum. Ön yüz burası şimdi. Dönünce ön yüze döndüm. Ve gerisin geriye 78 ilmeği örüyorum. Evet, başa kadar tüm ilmekleri örelim. Evet, şimdi sıra başına geldik. Tekrar arka yüze döndük. Ve burada şimdi bu kez 76 tane ilmek örüp geri dönüyoruz. Böyle ikişer ikişer kaydırmalara devam edeceğiz. Şimdi 76 ilmeğimizi örelim. Evet, şimdi tekrar arka yüze geldik. Ve bu kez 74 ilmek örüp geri dönüyoruz.
Şimdi 74 ilmeğimizi örüyoruz ve tekrar oradan geri döneceğiz başa. Ve ben size başa geldiğinizde tekrar şekil olarak göstereceğim. Evet, 74 ilmeğimizi de ördük. Bakın böyle 3 tane ikili burada yerimiz oluşmuş oldu. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Burası bizim ön yüzümüz aynı zamanda. Geri dönüşümüz hep ön yüze denk gelecek. Geri bırakacağımız ilmeklerimiz de hep arka yüzde denk gelecektir. Ve bu şekilde bakın ikişer ikişer böyle bırakmaya başladık. Yani siz bu koldan yola gelerek, yani burası ön yüz olduğu için sağ taraf arka yüzde, burası da sol taraftı. Burayı da biz ön yüzden dönmüştük. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi böyle bu şekilde dönmelere biz çok fazla sizi ekranda tutmak istemiyorum. Geri dönüyoruz tekrar ve bir sonraki sırada 74, daha sonraki sırada 72, yani ikişer ikişer 70, ta ki buradaki ördüğümüz bölümde 50 ilmeğimiz kalıncaya kadar, yani 30 tane geri dönmeli ikili ilmeklerimiz olacak. 50 tane de orada örülmüş ilmeğimiz olduğunda zaten 80 ilmeğe de eşit denk geliyor. Daha sonra tüm ilmekleri tekrar örmeye başlayacağız. Yalnız tabi oradaki delikler oluşmasın diye yine yakada yaptığımız işlemi burada da tekrar yapacağız. Şimdi bu şekilde bir örelim ve şişimizde, yani ördüğümüz bölümde 50 ilmek kalıncaya kadar ikili ikili arka yüzde bırakarak bir gelelim ve tekrar nasıl devam edeceğimizi hep birlikte görelim. Evet, şimdi biz 50 ilmeğe kadar düşürdük buradaki rakamımızı ve burada bizim 30 tane böyle ikişerli toplam 30 ilmeğimiz örülmeden bekliyor. Şimdi tekrar biz gerisin geriye örerken arka yüzdeyiz. Aynı zamanda tekrar arka yüzümüzdeyiz. Şimdi ilmekleri örerken buradaki ayırdığımız ipleri de örmeye başlayacağız. Beklettiğimiz iplerimizi ve aralarından yine böyle boşluklardan oradan bir destekleyeceğiz yine alttan ilmek çıkararak. Şimdi bir 50 ilmeğimizi örelim. Buradaki normal ördüğümüz ilmeklerimizi örüyoruz. Evet, şimdi bakın buradaki boşluklu bölümlere geldik. Ve burada biz yine hemen dibinden böyle dişinden bir tane ilmek çekip bir sonraki öreceğim ilmekle birlikte örüyorum. Ve tekrar bakın yine boşluğum geldi. Çekiyorum ipimi ve birlikte örüyorum.
Tekrar bir tane çekiyorum ve bir tane örüyorum. İkişer ilmek bıraktığımız için her ilmeğin arasından yapmamıza gerek yok. Her iki ilmeğin arasından çekmiş oluyoruz. Çünkü boşluklar da zaten o şekilde denk gelecek. Yanındaki ilmeği de örüyoruz. Tekrar boşluk geldi. Çekiyoruz. Birlikte örüyoruz. Yanındaki ilmeğimizi de normal örüyoruz. Tekrar çekiyoruz. Örüyoruz. Yanındaki ilmeği örüyoruz. Bakın yine boşluğum geldi. Yine çekiyorum. Birlikte örüyorum. Ve yanındaki ilmeği örüyorum. Bu şekilde şimdi buradaki bekleyen 30 ilmeğimizi bu şekilde boşlukları doldurarak örelim. Artık finale az kaldı. 2-3 sırada ördükten sonra yakamızı da keseceğiz ve ön bölümümüz tamamlanmış olacak. Evet, bu şekilde şimdi yaka bölümümüzdeki o dönüşlü yerlerimizi de tamamlamış olduk. Ve şimdi sıra sonuna kadar örüyoruz. Ve toplam tekrar geri dönüyoruz. 2. Şimdi burayı saymayalım. Geri dönüş sıramızı saymıyoruz. 1, 2, 3. Evet. Burayı döndükten sonra da, yani bu sıramı tamamlandıktan sonra da 3 sıra daha örüyoruz haroşemizi. Full, yani bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Ve 3 sıra ördükten sonra yakayı ve ön kısmı keseceğiz artık. Şimdi bir, yani şu önde tekrar yakanın kenarında 2 diş çıkarmamız için bir 3 sıra daha geçiyoruz tabi. 3 sıranın sonunda tekrar kesimi hep birlikte yapalım. Evet, şimdi biz 2 sıramızı full ördük. Ve 3. sıramızda keseceğiz burayı çünkü arka yüze denk düşecek bu önün kesmesi. İkinci çizgimi de burada keserek çıkarmış olacağım. Çünkü diğer yakada biz 2 tane haroşa çizgisi yapmıştık. Ama bir taraf önden bir taraf arkadan kesilmesi gerektiği için burada da tabii arkaya düşüyor kesimimiz. Dolayısıyla şimdi biz bitiş sıramızdan sonra da 2 sıra full ördük. Şimdi 3. sıramızda arka yüzde kesiyoruz. Toplam buradan 85 tane ilmek keseceğiz. Arka enseyi de bu sırada hem aynı anda da kesmiş oluyoruz. Şimdi 85 tane ilmeğimizi eksiltelim. Böyle yine üzerinden atlatarak bir tane örüyoruz, bir tane üzerinden atlatıyoruz. Bir örüyoruz, bir öncekini atlatıyoruz. Çok sıkı veya gevşek de yapmıyoruz bunu, normal örgü ayarında yapıyoruz. Bu şekilde şimdi 85 ilmeğimizi eksiltelim ve arkadaki kalan ilmekleri de artık normal örüp bitireceğiz zaten. Finalimize çok az kaldı, biraz daha Ördükten sonra biraz daha örelim ve formamızı bitireceğiz artık. Birkaç aksesuar süslemeleri olacak. Onları da zaten hep birlikte yapacağız. Şimdi kesmeye devam ve daha sonra tekrar bir aradayız. Evet, şimdi biz örerek buradaki örneğimizle aynı hizaya getirdik. Siz de bu şekilde üst üste koyarak kontrol edebilirsiniz. Böyle şimdi kesiyoruz ve bu sırayla da tamamlanmış olacak. Şimdi tüm ilmeklerimizi ön yüzdeyiz, kesiyoruz. <clears throat> Evet, şimdi ilmeklerimizi de kestik ve biz dikişe geçebiliriz. Bu şekilde kontrol ediyoruz. Evet, boyutlarımız aynı. Ve şimdi burada biz sıfır bir dikiş yapacağız. Ve onun için yine iğnemize ipimizi geçirelim. Arka bölümden başlayalım dikmeye. Yine çapraz dikişimizi kullanıyoruz. Alttan yukarıya doğru batıp bir sonraki ilmeğin de yine tomurcuk, buralar haruş olduğu için o tomurcukların içine batarak dikiyoruz. Daha önce ata yeleklerinde de bu şekilde dikişleri göstermiştim detaylı. O şekilde haruşelerde böyle dikmek daha bence estetik oluyor hem. Hem orada bir dikişin kalınlığı da oluşmamış oluyor iç bedende de bakın. Aynı şekilde buradan da sıfır oluştuğu için çok rahat kullanabileceğiniz bir dikiştir bu haruşelerde özellikle. Evet, şimdi arkamızı diktik. Önde de bu V bölümü döndüğümüz bölümden itibaren buradan da yine iğnemizi sabitleyip orayı da başlıyoruz dikmeye. Tam kıvrım yerinin başlangıcından. Bu şekilde burayı da tutturalım. Şimdi biz ön ve arkayı kapattık. Ve iki yan dikişlerimizi de kapatıyoruz. Burada da koltuk altımızdan buradaki başlangıç noktamıza kadar iki tarafı da dikelim. Ve diktikten sonra yakayı nasıl toplayacağız hep birlikte zaten yapacağız. Şimdi yanlarımızı da kapatıyoruz. Evet, şimdi sevgili örgü severler dikişlerimizi kapattık. Ve yakada bir tane böyle devrik yaka yapmak istiyoruz. Yarım devrik yaka olacak. Yarısı V olarak kalacak. Yarısında da yaka olacak. Dolayısıyla biz şu noktadan bir yerden, yani şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4. çizgiden itibaren buradan toplamaya başlayabiliriz.
Şimdi buradaki yakayı sarı yapacağız. Bu taraftaki yakayı da kırmızı veya çizgili de yapabiliriz. Şimdi 1, 2, 3, 4 şuradan itibaren topluyoruz. Yarım ilmekten çıkaralım bütün ilmeklerimizi. O zaman arkada böyle bir kabarıklık oluşmamış oluyor. Daha narin bir görüntü olacak. Şimdi tüm ilmeklerden çıkarıyoruz. <clears throat> Arka ensede de her burada ikili çizgiden, yani iki diş haroşamız olduğu için ikişer tane ilmek çıkaralım. Öyle tam denk gelir. Yani sarıdan iki tane, kırmızıdan yine iki tane çıkarıyorum. Arkada zaten yakanın çok yayılmasına gerek yok. Daha güzel düzgün durur hem. Bakın bu şekilde ikişer tane biraz da toplanmış oluyor burası. Tamam, burayı da iki renkli yapacağız. Öncelikle sarıyla toplayabiliriz. Burada da tam 10 santime denk geliyormuş başlangıç yerimiz. Oradan da iğnelediğimiz yere kadar, yani siz de şuradan 10 santim ayırarak, yani şu sivri yerden 10 santim ölçüyorsunuz, iğne takıyorsunuz oradan ve o şekilde o hizaya kadar toplayabilirsiniz. Evet, toplam 60 tane ilmeğimiz var. Ve şimdi biz burada bir sıra tüm ilmeklerimizi haroşa olarak örüp ön yüze gelelim. Evet, şimdi bir iki diş haroşa çizgimiz oluncaya kadar bir kere daha gidip geliyoruz. Ve diğer iç taraf ön yüzümüz olacak. Yani bu taraf ön yüzümüz. Şu an arka yüzümüz olacak. Çünkü bu katlanacağı için buradaki ördüğümüz düz gibi zannettiğimiz yer aslında bizim arka bölümümüze düşecek. Çünkü katlamalı bir yaka bu aynı zamanda. Dolayısıyla şimdi geri döndüğümüzde esas ön yüzümüze dönmüş olacağız. Ve ondan sonra bir sıra daha gidip gelelim. Daha sonra diğer yakanın yarısında kırmızı renge geçeceğiz. Yakanın yarısı çizgili, yarısı sarı olsun istiyorum. 60 ilmek olduğuna göre 30-30 ayıracağız ortadan. Ve ikinci rengi de orada devreye sokacağız. Şimdi 3 sıra daha örüyoruz toplamında ve tekrar nasıl devam edeceğinizi birlikte zaten yapacağız. Şimdi biz yakamızda toplam 60 tane ilmeğimizi topladıktan sonra burada ikiye böldük. Şimdi iki sırada haroşa geçtik biz. Normal yakadan böyle ölçtüğümüzde 10 santim yukarısından başladık toplamaya. Ve 10 santimin bitiminde Yani şuradaki 10 santimi ölçtük ve buradan toplamaya başladık. 30 tane ilk yarıdan, 30 tane de diğer ikinci yarıdan buradan ilmek çıkarmış olduk bu şekilde. Ve iki sıra haroşa sarıyla ördükten sonra şimdi renkleri ortadan biz birleştirdik. Ve böyle 3 tane ip takmış olduk. Bir tane de buraya taktık ipimizi. Ve o şekilde şimdi örüyoruz. Evet, şimdi başa kadar geldik. Yalnız kırmızıdan da biz iki çizgi yapacağımız için bizim zaten burada da kırmızıyla 30 tane ilmeğimiz var. 30 tane de sarıyla ilmeğimiz var. Yani yarı yarıya eşitledik burayı. Bakın burası bizim döndüğünde ön yüzümüz olacak. Yani bu yakamız dışa döneceği için iç kısımdan baktığımızda, yani böyle baktığımızda bedenimizin ön kısmı, burası da yakamızın ön kısmı. Şimdi birinci dişi çıkardık. Dolayısıyla bir diş daha gidip geleceğiz. Daha sonra tekrar buradaki sarı ipime takacağım. Yalnız buradan ipleri değiştirirken de ve her sıra geçişlerinde bir kez daha böyle bir ipimi çapraz doluyorum ki orada ipim de yukarıya doğru yürüsün diye. Ve bu şekilde şimdi hemen boşalıyoruz ilk ilmeği. Ve ipim de bakın böyle benimle birlikte yukarıya doğru yürümüş oluyor. Onu unutmayın, kenarsı o zaman böyle düzgün ve temiz çıkar. Arkadaki zaten ek yeri altta kalacağı için orada da yine çaprazlaştırıyoruz delik oluşmasın diye. Onu da her gidiş dönüşlerde unutmuyoruz. O önemli bir detay. Şimdi kırmızıyla ortaya kadar örelim 30 ilmeğimizi. Evet, burada da şimdi sarı ipimizi alıyoruz. Bakın burada da sarı ipi alırken kırmızıyı sol tarafa, sarıyı da sağ tarafa çekip örmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi tekrar arka yüzden normal sarımı örüyorum. Evet, ipimi yine öne alıyorum. Bakın yine sağ sola doğru çektim ve kırmızı iple öreceğim ipi de sağa çekerek böyle çaprazlaştırmış oldum. Şimdi kırmızıyla başa kadar geliyoruz. Evet, bakın kırmızıyla da ikinci çizgim oluşmuş oldu. Ve dolayısıyla şimdi tekrar rengimizi burada değiştireceğiz. Yine ipimizi çaprazlaştırıyoruz ve sarı ipimizle örüyoruz. Evet, tekrar bu sırayı bütün bu sırayla örebiliyoruz. Çünkü diğer sıramız Orada bekliyor. Evet, tekrar şimdi ortaya kadar gelelim. Evet, şimdi biz burada 3 tane kırmızı çiftli haroşa çizgimiz de oluşmuş oldu. Ve toplamında 12 tane diş örmüş olduk. Şimdi ilmeklerimizi üstünden atlatarak kesiyoruz. Çok sıkı kesmiyoruz. Biraz gevşek kesiyoruz yaka olduğu için. Daha rahat dönüyor o zaman. Böyle örüyoruz. Bir ilmeği diğerinin üzerinden atlatarak tüm sıra boyunca kesiyoruz. Evet, şimdi 17 ilmek atıp bir sıra düz ördükten sonra arka bölümde de hemen keserek böyle küçücük bir bant çalıştık. Bunu iç kısımda böyle yakanın yarısına dikeceğiz. Hem buradaki çift renk değişim iplerimizi temizlemiş olacağız. Hem aynı zamanda da bluzumuzu asacağımız burada bir birit gibi bir şey oluşmuş olacak. Şimdi onu da hemen tutturuyoruz oraya. Sadece bir sıra ördük ve hemen devamında kestik. Ve bir tane de küçük top diktik mi projemiz tamamlanmış olacak. Şimdi buradan tam yarıdan hemen iğne yardımıyla şöyle iki tarafından tutturuyoruz. Evet, tam buradan da diğer tarafı tutturuyoruz. Evet, bu şekilde buradan da aynı zamanda askı yerimiz de oluşmuş oldu. Ve şimdi topumuzu da böyle diktiğimizde, evet sevgili örgü severler, bir de ölçüsünü vereceğim size. Böyle omuzdan etek ucuna kadar 32 santim, en olarak da toplam 24-25 santime eşit bir genişliğimiz oluşmuş. Ve sizin de ölçüleriniz bu şekildeyse ipiniz doğru demektir. Evet, böyle kontrol etmiş olabilirsiniz. Evet, yakamızı da güzel bir şekilde tamamladık. Futbol topumuzu da diktik buraya uygun olarak. Yakamızı toplam 12 diş haroşa ördük. 3 tane kırmızı, 3 tane de sarı oluşmuş oldu bu şekilde. Ve yarı yarıya, yani 30 ilmek sarı, 30 ilmeği de biz burada renkli olarak çalışmayı düşündük. Çünkü buradaki kombini yakalamak istedik. Böyle arka bölümden de görüntümüz bu. Burada da yakamız yarı yarıya, bakın. Böyle çok güzel bir formamız olmuş oldu. Ve bence çok da güzel oldu. Başka bir projede tekrar görüşmek üzere.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Hafta içi yayınladığımız videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olunuz ve bizlere yorum yazmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.